1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Artık kelime bulabilirsin sanki Emir.
Hı? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Harflerin doldu. Ne yapıyorsun?
Kemik.
7, 8, 9, 10.
Kemik olmaz ki. Kemik.
Ne?
Ay kimin? Kimi?
Baba buraya geldi.
Kimin yapıyor?
Tamam.
Baba buraya geldi.
Kimin yap? Tamam.
Tanesini mi alayım?
Kimin
Oldu. Bunu mu alayım baba?
Evet oldu. Şimdi yaz buraya.
Baba,
Kimin diye.
3,
bunlardan bunu mu alayım sadece? İkisini mi?
5,
At ne oldu? Ne geldi?
8.
A ve R. Tamam, al ikisini de.
Bir şey buraya koyuyorum. Yok koyacağım. Yani.
Sen de kelime bulman gerekiyor. Sen ne yapıyorsun?
Ki mi? Kemik.
Tamam, uygundur. Başka güzel bir başka kelime çıkabilir mi? Bir baksaydın. Tamam, sen de yaz buraya. Kemik yaz. Kaç puan olduğunu yaz.
Benim gibi 8 puan.